Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece beş adımda günlük buğulu makyaj nasıl yapılır bunu paylaşacağım.
Umarım beğenirsiniz.
Şimdi hemen başlayalım.
İlk adımımız far bazı uygulamak. Ben gördüğünüz gibi MAC'in krem farlarından bir tanesini tercih ettim. Bu gözümün üstündeki kahverengiliklerin yok olmasını sağlıyor. Farın daha uzun ömürlü olmasını ve göz kapaklarında birikmesini engelliyor. Ve pigmentsiz bile olsa farınız daha güzel bir şekilde pigmentli gözükmesini sağlıyor. İkinci adımımız açık renk farlarla gözlerimizi aydınlatmak. İlk öncelikle kaşımızın altını aydınlatabiliriz. Bu şekilde kaşlarımız birazcık daha kalkık gözükecektir. Arkasından sedefli rengimi uyguluyorum ben ama mat farı da tekrardan uygulayabilirsiniz. Ben bunu bütün göz kapaklarıma gördüğünüz gibi uyguluyorum. Göz kapaklarıma bu rengi kullanmamın nedeni günlük hayatta daha uygun olması. Arkasından gördüğünüz gibi göz pınarlarımı da aydınlatıyorum şöyle hafifçecik. Üçüncü adımımız da geçiş farı uygulamak. Ben gördüğünüz gibi sütlü kahve tonlarında bir mat farı gözümün dış kısımlarına ve daha sonra da gözümün çukuruna doğru uyguluyorum. Bunu uygulamamın nedeni bundan sonra uygulayacağım koyu renkteki farın çok daha güzel bir şekilde geçişli olarak gözükmesi. O yüzden adına geçiş farı diyoruz. Hem böylelikle koyu renk kullandığımız zaman çok daha kolay bir şekilde dağıtabileceğiz ve çok da keskin bir şekilde gözükmeyecek koyu renk farımız. Gördüğünüz gibi MAC'in iki yüz on yedi fırçasını uyguluyorum. Siz karıştırıcı fırçanızla uygulayabilirsiniz. Bu şekilde çok keskin bir çizgi bırakmaz. Aynı farı alt kirpik diplerime de uyguluyorum ki birazcık daha buğulu bir makyaj olsun. Dördüncü aşamaya geldik. O da koyu renk far uygulamak ve karıştırmak. Bunun için gördüğünüz gibi yine mat renkte bir farı tercih ediyorum. Bunu böyle tampon hareketlerle az önce uyguladığım karıştırıcı fırçasıyla uyguluyorum. Ama eğer elinizde kalem fırça varsa onu uygulamanızı tavsiye ederim. Çok daha kontrollü bir şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdi de aynı farı alt kirpik diplerime ama dış kısımlara yoğunlaşacak şekilde uyguluyorum. Arkasından karıştırıcı fırçayla farların bittiği yerden geçerek daha temiz bir görüntü elde edebilirsiniz. Ve sıra geliyor son aşamamıza, o da eyeliner ve maskara uygulamak. Eyeliner isteğe bağlı. Eğer istemezseniz kesinlikle günlük hayatta çekmek zorunda değilsiniz. Ben gördüğünüz gibi çok ince bir şekilde uygulamayı tercih ediyorum ki kirpiklerim birazcık daha hacimli gözüksün. Ve en sevdiğiniz maskaranızı üst kirpiklerinize, eğer isterseniz de alt kirpiklerinize uygulayarak göz makyajınızı bitirebilirsiniz. Eğer bu makyajı birazcık daha koyultmak isterseniz o zaman siyah farınızı gözünüzün en dış kısımlarına uygulayabilirsiniz.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu şekilde adım adım uygulamalı makyajlar paylaşmak istiyorum sizlerle. Eğer siz de aşağı yorumlar kısmına istediğiniz videoyu benimle paylaşırsanız belki de onu çekerim bir sonraki videoda.
Bir sonraki
Videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhabalar, bugün sizlere gözümüzün içine sürdüğümüz siyah eyeliner'ın daha uzun süre kalıcı olmasını sağlayacak birkaç öneride bulunacağım.